Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için son derece sağlıklı, içerisinde hiç şeker olmayan tam buğday unuyla yapılan çok güzel bir kek hazırladım. Umarım videomu izlerken büyük keyif alarak izlersiniz.
Kekim için iki tane havuç kullanıyorum. Havuçları gelişi güzel şöyle bir rendeleyip kenara alıyorum. Daha sonra bir tane portakalı kabuklarıyla beraber rondomun içerisine alıyorum. E, kabukları acı yapar diyerekten düşünmeyin. Kesinlikle acı olmuyor tarçın ve bal kullanıldığı için. Onlar acılığını kırıyor. Bu şekilde iri iri doğrayıp rondomun içerisine alıyorum. Rondonuz yoksa bunu el blenderıyla da ezebilirsiniz. Ben bu şekilde rondomun içerisine alıyorum. Şimdi pürüzsüz oluncaya kadar güzelce çekeceğim portakalımı. Evet, portakalımı gayet güzel bir şekilde çektim. Şimdi içerisine rendelemiş olduğum havuçlarımı ekliyorum. Onlarla da tamamen pürüzsüz oluncaya kadar çekeceğim. Evet, çekmiş olduğum malzemelerimi şöyle bir kasemin içerisine alıyorum. İsterseniz rondonuz büyükse rondonun içine de bütün malzemeleri karıştırabilirsiniz. Ben bu şekilde kasemin içerisinde karıştıracağım. Şöyle alıyorum. Evet, şimdi içerisine iki tane yumurta kırıyorum. Bu şekilde. Bir paket vanilya alıyorum böyle üzerine. Bir yemek kaşığı tarçın ekliyorum. Bir yemek kaşığı dolusu bal ekliyorum. Eğer biraz tatlı seviyorsanız balı iki yemek kaşığı kullanabilirsiniz. Ben bu şekilde bir yemek kaşığı kullandım. Gayet de güzeldi. Çok aşırı tatlı değildi ama dediğim gibi isterseniz, e, ölçüsünü artırabilirsiniz balın. Evet, şimdi bu malzemeleri güzelce karıştırıyorum. Çok güzel bir koku, e, yayıldı. Tarçın ve portakal kokusu. Evet, bu şekilde karıştırıyorum hepsini. Evet. Şimdi içerisine iki su bardağı tam buğday unu ekliyorum böyle. Evet. Üzerine bir paket kabartma tozu ekliyorum bu şekilde. Evet. Bir dolu yemek kaşığı da zeytinyağı ekliyorum. Bütün malzemeler bundan ibaret. Evet, şimdi hepsini güzelce karıştıracağım. Şöyle. Burayı kesmeden hızlı bir şekilde karıştırışımı şöyle göstermek istiyorum.
Evet, malzemelerim çok güzel karıştı. Şöyle baton kek kalıbımın tabanına yağlı kağıt serdim. Şimdi bütün malzememi kek kalıbımın içerisine alıyorum. Bu arada ocağımı da yüz yetmiş derecede ısıttım. Evet, bu şekilde. Şimdi yüz yetmiş dereceli fırında kırk beş dakika pişirmeye götüreceğim şöyle. Üzerinde düzeltiyorum şöyle. Evet, şimdi pişirmeye götüreceğim kekimi. Kekimi tam kırk beş dakikadır pişirdim. Şöyle bakın, kürdan testi de her zaman yap, yap, yapmak lazım keklerde. Pişen kekimi şöyle hemen kalıbından dışarıya alıyorum şöyle. Soğuduktan sonra da servis tabağıma alacağım. Çok güzel kızardı. Şöyle altına da bir bakayım. Evet, gayet güzel pişti. Şimdi soğumaya bırakıyorum. Evet, ben kekimi tamamen soğuttum. Şimdi dilimleyerek servis tabağıma alıp sizlere içerisini göstermek istiyorum. İnanın kokusu çok güzel. Tarçın ve portakal kokusu. Şöyle dilimliyorum. Gayet güzel de pişmiş. Servis tabağıma alıyorum.
Evet, gördüğünüz gibi ben kekimi bu şekilde servis tabağıma aldım. Kokusu çok güzel, yumuşacık bir kek oldu. Şöyle göstermek istiyorum sizlere de. İçerisinde yalnızca bir yemek kaşığı yağ ve bir yemek kaşığı bal olan ve nefis mi nefis bir kek oldu. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ediyorum. Yapacak olanlara kolay gelsin. Afiyet olsun. Lütfen kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı da unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hmm.